Merhaba. Bay bay Masal Bay bay. Nereye gidiyorsunuz? Ben sadece arabaya bin. Sadece arabaya mı bindin? Çok tatlı bir araba. Hadi gidelim. Hadi. Evet. Önümüze bakıyoruz. Kaza yapmayalım. Masala'nın, Kaza yapmayalım. Bay bay Masal <laughs> Bay bay. Ne almaya geldiniz? Çok mutsuzladınız. Evet su alacağız şimdi. Bye bye. Aa, Emirhan bay bay. Bay bay Emirhan. Merhaba Emirhan. Sen ne almaya geldin? He? Su mu alacaksın? Araba. araba mı alacaksın? Burada araba yokmuş. Bak sen en büyük arabayı almışsın. Kocaman arabaya bindin. Bakacağız bakalım. Masala mı? Oo, masala. Döndür bakalım direksiyonu. Döndür direksiyonu. Kaza yapmadan, insanlara çarpmadan gidiyoruz. Hadi bakalım, düt düt Hangi meracın? Hadi bakalım, gidiyoruz. araba sürerken önümüze bakıyoruz. Aşkım al bebeğim al. Araba sürerken biraz göz küsürsün. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gel. Masal dizdi. Sen sürüyorsun zaten baksana ya. Araban çok güzelmiş. Tamam, çıkalım. Oo, dip dip de yapıyoruz. Evet, arabalar açılsın. Arabalar açılsın önümüzden. İyi evet. İyi Aferin sana. Emniyet kemerini takıyoruz değil mi arabadayken? Değil mi? Emniyet kemersiz olmaz. Ne diyoruz arkadaşlara? Emniyet kemerimizi takın lütfen, değil mi? Arabaya bindiğimizde kemerimizi takalım. Bunu çıkar. Neyi çıkaralım? Sıkıştın mı? <laughs> İneceğiz de mi zaten artık? Biz birazdan çıkaralım bunu. Dur bakayım şunu çıkardım. Hadi, Hadi gel. Hadi Önünde insan yoktu. Baba, baba, baba. <laughs> babası bıraktı zaten. Sen kendin sürüyorsun. Bıraktı bıraktı. Hadi sür bakalım. Baba. Ben mi yapayım? <laughs> tamam. Hadi gel ben yapıyorum. <laughs> ben yapıyorum. Ben. Babası bırak, baba. Bıraktı babası. Bıraktı. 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 Bay bay yap. Bay bay. Teşekkür ederim. Masal bay bay yap aşkım. Bay bay.